Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya göre 15.000 öğretmen atamasındaki branş dağılımları belli olmuştur. Bu videomuzda hangi bölümde kaç atama yapılacak bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü süreç içerisinde dinamiyiz ve her adımda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Belli başlı bölümlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Açıklamalar kısmına da linki bırakacağım. Sizler de ilgili linke tıklayarak puanlara ve kontenjan sayısına ulaşabilirsiniz. Adalet alanında 10 adet atama yapılacaktır. Almanca alanında 171, Arapça alanında 314, beden eğitimi alanında 351, bilişim teknolojileri alanında 51, biyoloji alanında 105, coğrafya alanında 185, din kültürü ve ahlak bilgisi alanında 1030, felsefe alanında 149, fen bilimleri alanında 702, fizik alanında 253, görsel sanatlar alanında 180, İmam Hatip Meslek Lisesi dersleri alanında 238, İlköğretim Matematik alanında 1001, İngilizce alanında 857, Kimya ve Kimya Teknolojisi alanında 261, Matematik alanında 733, Motorlu Araçlar Teknolojisi alanında 25, Müzik alanında 350, Okul öncesi alanında 1302, Özel eğitim alanında 1755 atama gerçekleştirilecektir. Rehberlik alanında 804 ve sınıf öğretmenliği alanında 2175 atama gerçekleştirilecek arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği, özel eğitim alanında ihtiyaç oldukça fazla. Atamalarda diğer branşlara nazaran fazla oluyor. Tarih alanında 262, teknoloji ve tasarım alanında 86, Türk Dili ve Edebiyatı alanında 501, Türkçe alanında 698 ve toplamda 14.961 arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecektir. Beden eğitimi alanı için ayrılan toplam 390 kontenjanın 39'u da sonra yapılacak milli sporcuların atama işlemi için kullanılacaktır. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Biliyoruz ki bu alım sayıları oldukça az. Elimizden geldiğince bu süreçte sesimizi duyurmaya, atama sayılarını arttırmaya çaba göstereceğiz. Duyurular geldikçe de kanalımdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.